Kupası şampiyonumuzun ikinci yılımızı sonunda bitirmiş olduk. Bu yıl yapmış olduğumuz üç ayaklı yarışımızın bu üçüncü yarışında da yarışan arkadaşları tebrik ediyorum. Seneye inşallah aynı şekilde devam etmek üzere derken bugünün S bir sınıfı kupalarını vermek üzere Gözcü Gözetmen Kurulu arkadaşlarımızı adına Enes Üstünel'i buraya çağırıyorum.
Enes! Bravo! Enes! Bravo! Abi! Başkan, başkan şöyle biraz geniş açalım.
Evet, bugün
Geri açalım, geri geri. Daha geri, daha geri. Daha geri, herkes görebilsin diye.
Bir, iki, üç.